Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü sitesinde Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan Çini kursuna katılan Orman Bölge Müdürlüğü personeli eşleri ve çevre katılımcılar tarafından kurs sonunda düzenlenen Çini sergisi gerçekleştirildi. Kütahya Halk Eğitim Merkezi tarafından görevlendirilen Çini kursu öğretmeni Emine Arabacı nezaretinde çalışmalarını sürdüren Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü personeli, eşleri ve çevre katılımcılar ürettikleri eserleri küçük bir sergiyle sanatseverlere sundular. Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü konuk yerinde düzenlenen serginin açılış kurdelesini Orman Bölge Müdürü İbrahim Ergüven ile Kütahya Halk Eğitim Merkezi Müdürü Davut Ezen kesti. Ergüven yaptığı konuşmasında şunları kaydetti. Bu tür kursları sanat sahibi olabilmek ve boş zamanları verimli şekilde değerlendirmek adına çok faydalı bulmaktayım. Bu kursa destek veren Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bu Çini kursuna ve sergisine emeği geçenleri tebrik ediyor. Teşekkürlerimi sunuyorum. Boş durmayıp bir şeyler yapıldığında nasıl eserler çıkabildiğine şurada bulunan ürünler güzel bir örnek. Durmak yok. Bu ülke için bir şeyler üretmek lazım. Boş durup laf üreteceğine bu kurs ile eserler üreten tüm kursiyerleri kutluyorum dedi. Kurs öğretmeni Arabacı yaptığı açıklamada şunları söyledi. Çini el sanatlarını öğrenen kursiyerlerimizle güzel bir dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdürdük. Çok güzel çalışmalar yaptık ve emeğimizi tüm sanatseverlerle paylaşmak istedik. Kursiyerlerimizin güzel çalışmaları ve başta Orman Bölge Müdürü İbrahim Ergüven olmak üzere sergimize katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum dedi.